Çamlıca TV ekranlarından herkese iyi akşamlar değerli izleyiciler. Bugün 2 Nisan 2023. Haber bültenimize hoş geldiniz. Ben 4A sınıfından Zehra Yakut. Şimdi haberlerimize geçiyoruz. İlkokul öğrencilerimize tam zamanlı okul hemşiremiz tarafından genel sağlık taraması yapıldı. Genel sağlık taraması kapsamında öğrencilerimizin tırnak ve ağız bakımı kontrol edilirken sağlıklı beslenme ile ilgili bilgilendirilen öğrencilerimizin nabız kontrolleri de yapıldı. 6. sınıf öğrencilerimizle bu hafta fen bilimleri dersinde ses ve özellikleri konusunu işlerken Süleymaniye Camii'nin Akustik Sırrı ve Özellikleri adlı belgeseli izledik. Konferans salonumuzda da akustik olup olmadığını merak eden öğrencilerimiz akustik keşfi için denemeler yaparken eğlenerek öğrendiler. Bu hafta sınava hazırlanan öğrencilerimize hem akademik destek hem motivasyon desteği sağlayan uzman kadromuz, öğrencilerimizin kısa ve uzun vadeli hedeflerine yönelik çalışma tempolarını, süreçlerini değerlendirdi. Branş öğretmenlerimiz LGS hazırlık öğrencilerimiz ile birebir görüşüp mevcut durumlarını analiz etti. Görüşme ve değerlendirmelere önümüzdeki hafta da devam edilecektir. Ortaokul Rehberlik Birimimiz tarafından bu hafta sınav grubu öğrencilerimize motivasyon semineri düzenlendi. Seminerde son aylarda ülkemizde yaşanan afetlerin sebep olduğu olumsuz gelişmeler nedeniyle öğrencilerimizin bugüne ve geleceğe dair kaygılarını gidermek için iyimser olma ve geleceğe umutla bakmanın ancak birbirimize destek olmakla sağlanacağı belirtildi. Derslerimize ve hedeflerimize odaklanmamız gerektiğini vurgulayan rehberlik birimimiz, seminer sonunda da öğrencilerimizin sorularını cevapladı.
Hedeflerinize bakmanız gerekiyor. Yani hedeflerinizi gözden geçirmeniz gerekiyor.
Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından organize edilen okul sporlarında Yıldız Erkekler Futsal Turnuvası başladı. Öğrencilerimize yapacakları maçlarda başarılar dileriz. Bu haftalık da Çamlıca TV haber bültenimizin sonuna geldik. Haftaya aynı gün aynı saatte görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın.